Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin selamı, rahmeti, bereketi, mağfiret ve hidayeti hepimizin üzerine olsun. Ruhul Furkan tefsirinden Bakara suresi 163. ayet-i kerimeye geldik. Allah Azze ve Celle okuduklarımızı hakkıyla anlayabilmeyi ve rızasına muvafık ameller yapabilmeyi bizlere nasibi müyesser eylesin. Bugün Nevşehir Derinkuyu'dan ana babamız ayrı ama bir insanın öz kardeşi, öz abisi olsa o kadar olacak kadar benim için kıymetli Hasan abim misafirim. Elhamdülillah evimizin bereketi geldi. Sizler de dersimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok uzun tutmayacağız dersi ama elhamdülillah müstefid olacağımız, güzel istifadeler edeceğimiz bir ders olacak. Ondan da şeyiniz olmasın. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Allah Azze ve Celle buyuruyor ve ilahukum ilahun vahidun la ilahe illa huve'r-rahmanur-rahim. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle Bakara suresi 163. ayet-i kerimede ve ilahukum ilahun vahidun. Sizin ilahınız tek bir ilahtır. Ondan başka ilah yoktur. O Rahman ve Rahim'dir. Rahman ve Rahim sıfatları biliyorsunuz Besmele-i Şerife'nin de içerisinde geçen, ondan sonra Allah Azze ve Celle'nin hem iki sıfatıdır. Rahman ve Rahim sıfatlarının tefsirini Fatiha-i Şerife'nin başındaki Besmele-i Şerife'yi okurken yapmıştık. O sebeple bu kısmı irdelemiyorum. Bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulüyle ilgili olan bilgiyi aktararak başlayalım inşallah. Hazin tefsirinde, Alusi tefsirinde, Begavi'de ve Kurtubi tefsirlerinde bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulü şöyle arz ediliyor. Bir gün İbn Abbas radıyallahu anh tarafından, bir gün Kureyş kafirleri Hazreti Resulullah Efendimiz'e diyorlar ki ya Resulallah, böyle hitap etmiyorlar ama biz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i ifade ederken ondan sonra edep gereği onların hitabının dışında kendi hitabımızla ifade edelim. Ondan sonra diyorlar ki ya Resulallah bize ondan sonra Rabbini vasfet. Yani onu sıfatlarıyla tanıt. Bunu demelerinin üzerine Allah Azze ve Celle İhlas suresiyle beraber bu ayet-i kerimeyi inzal buyuruyor. Yani bizim ilahımız kimdir? Bizim ilahımız tek bir ilahtır. Ondan başka ilah yoktur. O Rahman ve Rahim'dir. Ve buna mütakipte İhlas suresinde doğmadığı, doğrulmadığı, tek olduğuyla ilgili olan kısım. Bu şekilde bunu bilelim. Ayet-i kerime sarih olduğu için, üzerinde çok konuşmanın gereği olmadığı için 164. ayet-i kerimeye geçelim.
İnne fî halqis semâvâti vel ardi ve ihtilâfil leyli ven nehâr vel leyli ven nehâr vel fulkilleti tecrî fil bahri bima yenfa'un nâse ve mâ enzelallahu mines semâi min mâin fe ahya bihil arda ba'de mevtiha ve besse fîhâ min kulli dâbbetin ve tasrîfir riyâhi ves sahâbi vel musahhari beynes semâi vel ard. La ayatin li kavmin yaqilun. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle burada tabiatla ilgili bazı bilgiler veriyor. İnsan oğlunun böyle adeta zihnini açan ve Allah Azze ve Celle'nin nasıl bir yaratıcı olduğunu ondan sonra bu tabiattaki bazı olaylarla anlamamızı sağlıyor. Ayet-i kerimenin meali şu şekilde. Şüphe yok ki göklerin ve yerin yaratılışında, geceyle gündüzün ihtilafında, yani geceyle gündüzün birbirine karşı olması. Nasıl oluyor? Gündüz geceye dönüyor, sonra o gece güneşin çıkmasıyla beraber aydınlığa dönüyor ve aynı zamanda insanlara faydalı olan şeyleri denizde akıtıp taşıyan o gemilerde, yani düşünsenize o ağır ondan sonra gemiler o suyun üzerinde batmadan gidiyor. Allah Azze ve Celle o kuru topraklara su indiriyor. Hareket eden her canlıyı yeryüzünde yayıyor. Rüzgarları ve gökle yer arasında boyun eğmiş olan bulutları da adeta çeviriyor, onları sürüklüyor. İşte Allah Azze ve Celle buyuruyor, diyor ki düşünen bir kavim için elbette nice ayetler vardır. Yani Allah Azze ve Celle'nin kuvvetine, kudretine, azametine, büyüklüğüne delalet eden daha bu saydıklarımızın dışında nice ayetler, nice deliller vardır. Bu ayet-i kerimenin sebebi nüzulü de şudur. Evet, Kureyş kafirleri, bu kafirlerin ortak sıfatıdır, ortak halidir. Armut piş, ağzıma düş. Bunların genel tabiatı budur. Bunlar geliyorlar Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e, diyorlar ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, biz diyor ancak diyor sana itimat ederiz. Lakin yapmanı istediğimiz şey Allah'a şu şekilde dua edip kabul ettirmendir. Nedir o? Safa Dağı'nı bizim için altın yapmasını sen Allah'tan iste.
Ondan sonra biz diyor o diyor dağ diyor altın <coughs> olunca onunla diyor atlar alırız, silahlar alırız. Sana inanır ve seninle beraber müşriklere, yani inanacaklar ya, bu sefer kendileri şirkten tevhide geçmiş olacaklar. Ona inanmayanlara harp edecekler. Samimiyetsizliğin, ciddiyetsizliğin, ondan sonra sözlerine itibar edilmemesinin alameti şudur. Ya sen Allah'tan bu kadar büyük bir şey istiyorsun diyorsun, Safa Dağı'nı benim için altın yapsınlar. Biz diyor gider ondan diyor parçaları kopar gider at alırız, bilmem ne alırız. E niye de ki Allah bizi doğrudan gani kılsın. Yani Safa Dağı niye altın olsun? Ondan sonra böyle samimi değiller. Yani sebep olarak sundukları şey, yani Hazreti Resulullah Efendimiz'e diyorlar ya Safa Dağı'nı altın yap. E tam yaptı. Allah peygamberin duasını kabul etti. Safa Dağı altın oldu. Sen ne yapacaksın? Gidip at alacaklar. Bilmem ne yapacaklar. Ya samimi değilsiniz yani. Bunun için Safa Dağı'nın altın olması gerekmez ki. Sözde peygamberin peygamberliğini reddetmenin bir modelini bulmuşlar. Yani olmayacak bir şey söylüyorlar ki o olmayacak şeyle olması daha basit şeyi elde edecekler. Samimiyetsizlikleri burada ama Allah Azze ve Celle bak ne yapıyor? Diyor ki Hazreti Resulullah Efendimiz "Evthikû li le in da'avtu rabbi feceale lekumus saffa zeheben litu'minûne bi." Eğer diyor ben Rabbime dua eder de o Safa Dağı'nı sizin için altın yaparsa bana diyor inanacağınıza dair söz verin. Onlar da söz veriyorlar. Sonra Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz başlıyor duaya. Sonra Cibril-i Emin geliyor Hazreti Resulullah Efendimiz'e şunu bildiriyor. Diyor ki İnne rabbeke kad a'tahumus saffe zeheben ala ennehum in lem yu'minu bike azzebehum azaben lem yuazzibhu ahaden minel alemin. Allah sizin için Safa Dağı'nı altın yapacak. Lakin sana inanmadıkları takdirde alemlerden hiçbirine yapmadığı azabı onlara yapmak şartıyla bu Safa Dağı'nı altın olarak sana verdi buyurdu. Allah'a zor bir şey yok. Siz kiminle neyin iddiasındasınız? Ama tehdide bak. Burada da Hazreti Resulullah Efendimizin yine ümmetine, insanlara karşı olan merhameti ortaya çıkıyor. Diyebilirdi tamam. Bak Musa Aleyhisselam kavminin istediklerini yaptı. Ne oldu? Onlar inanmadıkları için belaya ve musibete, azaba müstahak oldular. Şimdi Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e istedikleri bu mesele karşısında Cebrail Aleyhisselam öyle bir şekilde geliyor ki Bak diyor ki in lem yu'minu bike, eğer onlar sana inanmazlarsa azzebehum azaben lem yuazzibhu ahaden minel alemin. Allah Azze ve Celle'nin daha önceki kavimlere, ondan sonra alemlerden hiçbir aleme yapmadığı azabı onlara yapmak şartıyla diyor ki bu diyor şeyi kabul etti. Sonra Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz merhametiyle Cebrail Aleyhisselam'a ondan sonra bakıyor, ağır bir şeydir. Çünkü bunların niyeti baştan belli. Safa Dağı'nın altın olup da o altından gidip de attır bilmem nedir satın alacaklar. Hikaye zaten baştan belli. Diyor ki la Rabbi bel da'ni ve kavmi fel ed'uvennehum yevmen bi yevmin. Diyor ya Rabbi hayır. Diyor sen beni kavmimle baş başa bırak, ben onları gün be gün davet edeceğim buyurdu. Bunun üzerine de Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede ondan sonra buyurdu ki Safa Dağı'ndan daha büyük ayetleri gördükleri halde Safa'yı altın yapmanı senden istiyorlar buyurdu. Evet. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin merhameti olmasaydı ondan sonra daha evvel başlarına gelmemiş bir azabı tadacaktı o müşrikler. Ama Hazreti Resulullah Efendimizin ondan sonra ümmetine karşı olan merhametinin gereği Allah Azze ve Celle'ye La Rabbi beldani ve kavmi, Ya Rabbi ben kavmimle beni baş başa bırak demesiyle onlar bu muhteşem azaptan bir nebze o an için korunmuş oldular. Evet, Allah Azze ve Celle'nin bu kadar canlıyı yeryüzüne yaydığı halde her birinin yerini bilmekte ve rızkını göndermektedir. Allah Azze ve Celle Hud suresinde buyuruyor. Bu ayet-i kerime çok önemli. Hepiniz ezberleyin inşallah. Ondan sonra böyle bir çerçevelettirin, bir yerlere asın, yazın. Ondan sonra daimi okuyun. Bu dünya ve ahiret için insana tesellidir. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا كُلٌّ فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. Yeryüzünde yürüyen hiçbir canlı yoktur ki onun rızkı ancak Allah'ın üzerinedir. Yani Allah onun rızkına kefil olmuştur. Ve onu ve ya'lemu mustakarraha ve mustevda'aha kullun fi kitabin mubin. Onun durduğu yeri de emanet edildiği yeri de Allah bilir ve bunların hepsi levh-i mahfuzda yazılıdır diye Allah Azze ve Celle biz kullarına bildiriyor.
Evet kıymetli kardeşlerim. Şimdi 165. ayet-i kerimeye geçiyoruz. 165. ayet-i kerimenin de tefsirini yaptıktan sonra bugünkü dersimizi hitama erdireceğiz inşallah. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ وَلَوْ يَرَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ اَنَّ الْقُوَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا وَاَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعَذَابِ. Allahu Teala bu ayet-i kerimede insanlardan öyle insanlar vardır ki o müşrik insanlar Allahu Teala'dan başkalarına, yani Firavun gibi, Nemrut gibi, ondan sonra böyle uluhiyet iddiasında bulunan, ilahlık iddiasında bulunanlara ondan sonra taparlar adeta. Onları bazıları Allah Azze ve Celle'ye şerik koşarlar. Allah'ı sever gibi onları severler. Ama burada bir müstesna grup vardır ki onlar müminlerdir. İman edenler ise Allah'ı sevmekle daha şiddetli, ondan sonra daha kuvvetlidirler. Eğer bu Allah'ı eş tutarak nefsine zulmedenler ondan sonra ahiretteki azabı gördükleri zaman bütün kuvvetin şüphesiz Allah'ın olduğunu ve Allah'ın hakikaten pek şiddetli bir azabının bulunduğunu anlayabilselerdi. O zaman ne yaparlardı? Allah'tan başka şeyleri ilah tutmanın zararını bilirlerdi. Burada Allahu Teala açık net bir şekilde mümin ve müşrikler arasındaki farkı beyan ediyor. Ve burada sevmenin, muhabbet duymanın ondan sonra bir ölçüsünü koyuyor. İnsanlardan öyle kimseler vardır ki Allah'ı sever gibi severler. Yani bizim için sevginin en büyüğü, en kıymetlisi Allah Azze ve Celle'yi, sonra Hazreti Resulullah'ı, ondan sonra sahabe-i kiram efendilerimizi böyle bir silsileyle gelmesi lazım. Biliyorsunuz Hazreti Ömer Efendimiz'e Hazreti Resulullah Efendimiz'in bir diyaloğu var. Hazreti Resulullah Efendimiz Hazreti Ömer Efendimiz'e beni ne kadar seviyorsun diye sorduğunda Hazreti Ömer Efendimiz buyuruyor, diyor ki ya Resulallah, seni annemden ve babamdan çok seviyorum. Sonra diyor ki sen beni kendi nefsinden dahi çok sevmedikçe tam iman etmiş olamazsın. Yani imanın kemali oluşmamış olur. O yüzden burada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i sevmede böyle bir ölçü varken Allah Azze ve Celle'yi nasıl sevmemiz gerektiğini buyurun siz düşünün. Ki Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede Onlar ne yapıyorlar? Ondan sonra eşeddu hubben lillahi ve lev yerallezine zalemu iz yeravnel azabe. Bunlar eğer bu başlarına gelecek azabı görselerdi böyle olmazdı. Vellezine amenu eşeddu hubben lillah. Yani iman edenlerin sevgi ve muhabbeti Allah'a karşı başkadır. Ama diğerleri Firavunlara, Nemrutlara, ondan sonra Allah'ın dışındaki, ondan sonra Allah'lık iddia eden o zalimlere adeta haşa ilah gibi tapıyorlar. Halbuki bunlara sorsan Lokman suresi 25. ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle burada o sevgiyi böyle ihtilat eden, birbirine karıştıran insanların durumuyla ilgili de bize haber veriyor. Ve le in se'eltehum men halakas semavati vel ard. Onlara sorsalar deseler ki yerleri ve gökleri yaratan kimdir? Le yekulunallah. Derler ki mutlak olarak Allah'tır derler. E peki sen Allah diyorsun ama dönüyorsun ondan sonra başka şeyleri Allah'tan daha fazla seviyorsun. Allah'tan daha fazla kıymet veriyorsun. Buradaki tehlikeye de buradan dikkat çekmiş oluyoruz. Evet. Yine bir başka ayet-i kerimede وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَاءَ مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Allah'tan başka kendilerine dost edinen, ondan sonra burada dosttan murat yani put edinen, Allah'tan başka şeyleri Allah'a şerik koşanlar. Buradaki anlaşılması gereken mana budur. Mesela biz <coughs> Allah'ın veli kullarını seviyoruz. Allah dostlarını seviyoruz. Onları kendimize dost ediniyoruz. Buradaki mana bu ve buna benzer manalar için değildir. Burada kendine dost edindikleri, yani Allah Azze ve Celle'ye şerik koşmak suretiyle ondan sonra müşriklerin o şerik koştuğu şeyleri dost edinmesi. Şimdi mesela Hristiyanlar ne yapıyorlar? Allah Azze ve Celle'ye şerik koşuyorlar. Baba, oğul, kutsal ruh diyorlar. <clears throat> Her birine de bir hususiyet yüklemişler. Bir özellik tanımışlar. Özellik nispet etmişler. Onların her birini ayrı bir manada seviyorlar. Haliyle de onları dost edinmiş oluyorlar. Burada dikkat çekilen husus budur. Onlara denildiği vakitte Ondan sonra put edinenler şöyle söylüyorlar. Ma na'buduhum illa liyukarribune ilallahi zulfa. Biz onları ondan sonra ancak bizi Allah'a yakınlaştırsınlar diye kulluk ediyoruz. Yani gidiyorlar putlara tapıyorlar. Diyorlar ki onlar bu hakiki ilahın, kendilerince uydurdukları hakiki ilahın hakiki ilaha yakınlaştırması için bir takım vesilelerdir diye kabul ediyorlar. Ve onlara tapıyorlar. Bugün maalesef ehli tasavvufu da bununla itham eden, bu iki tane şeyi birbirine karıştıran insanlar var. Geçenlerde meşhur piyasadaki hocalardan bir tanesi ondan sonra cemaatlerde Nakşibendi tarikatında mesela bu tevbe verme muhabbetini, ondan sonra siz ne yapıyorsunuz da kimsiniz de tövbe veriyorsunuz, siz Allah mısınız diye böyle haddi aşan bir cümle sarf etmişti. Ondan sonra işte bunu olayı birbirine karıştırmaktan ibarettir bu söz. Halbuki o mesela Nakşibendi tarikatında tevbeyi istiğfar etmek, bir mürşidin elini tutup da istiğfar etmekteki mana gidip de şeyha tövbe etmek değil. Yani onunla beraber toplu bir vaziyette tövbe etmek. O da tövbe ediyor çünkü o esnada. Ama dışarıda ne görüntü ne? İşte suistimal etmek için ortaya atılan iddia şu: sen kimsin de tövbe veriyorsun, sen papaz mısın, bilmem ne misin gibi sözler. Burada bu ayet-i kerimenin üzerinden kendine böyle bu tip şeyleri referans alıp hak ile batılı birbirine karıştırıp ondan sonra yola çıkan insanlar var. O yüzden kardeşlerim birbirlerine karıştırmayalım. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَاءَ, Allah'tan başka kendisine bir takım dostlar, putlar edinenler, Allah'tan başka ilahçıklar edinenlerdir. Yoksa bir mürşidi kamile tabi olup da onun manevi ondan sonra terbiyesinden geçenler bu ayet-i kerimenin muhatabı değillerdir. O kimseler ne yapıyorlar? Diyorlar ki مَا نَعْبُدُهُمْ اِلَّا لِيُقَرِّبُونَ اِلَى اللّٰهِ زُلْفَى. Biz onlara ibadet etmiyoruz, bizi Allah'a yakınlaştırsınlar diye. Onların faaliyeti onlara ibadet etmektir. Ama hiçbir sufinin, hiçbir ehli tarikin, tarikat ritüellerinde şeyha veyahut da bir başka şeye ibadet kastı yoktur. Sen bugün hatme yapıyorsun, zikir halkasına giriyorsun. Buradaki gaye şeyhi tazim etmek, şeyha ibadet etmek midir? Haşa.
Nice delilleri ortaya konmuş. Üzerinde konuşacak olsak 10 saat, 20 saat konuşabileceğimiz ondan sonra bir meseledir bu. Biz burada sadece yeri gelmişken sonuçta bir ayet-i kerime var. Ayet-i kerimeye verilen bir mana var. Bu manayı kastının dışında, maksadının dışında başka şeylerle mana etmeye çalışan böyle kendini akıllı zanneden insanlar var. Nasıl olur da ben bu ayeti alırım da İslam aleyhinde kullanırım diye düşünen insanlar var. Biz o insanlara cevap vermek mahiyetinde bu kısmı biraz deştik. Bu şekilde bilgilerinize arz ettik. Şimdi bu ayet-i kerimeden bir hulasa yapalım. Yani ne beyan olunmuş? Bununla da dersimizi sonlandıralım. Birincisi, müşriklerin Allahu Teala'ya muhabbet eder gibi putlara muhabbet etmeleri. Anlaşıldı mı? Yani burada muhatap müşriklerdir. Müşriklerin Allahu Teala'ya muhabbet, yani sevgi duyar gibi kendi elleriyle yaptıkları putlara muhabbet etmeleri. İkisini birbirine karıştırmaları. İkincisi, Allah Azze ve Celle burada Müslümanları istisna yaptı. Müşriklerin o batıl inancını müminlerin hakiki inancıyla tarif etti. Dedi ki müminlerin Allah'a muhabbetlerinin daha kuvvetli olması. Kuvvetten murat içinde şirkin olmaması ve her şeyi yerli yerinde bilmek. Üçüncü husus, zalimler ahiret azabını gördükleri zaman ne yapacaklar? Büyük ve dehşetli bir hal görmüş olacaklar. Bu da dünyada o dehşeti düşünmek bile mümkün olamaz onlar için bu dünyada. Dördüncü husus da şudur. Bütün kuvvet ve kudretin Allah Azze ve Celle'ye mahsus olduğunu ve azabın şiddetini o şirkleri sebebiyle mahşer gününde ahiret yurdunda görecekler. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Kıymetli kardeşlerim, Bakara suresi 166. ayet-i kerimeye geldik. Bugün böyle olsun. Şehir dışından misafirim var. Çok önemsediğim, çok kıymet verdiğim, çok değer verdiğim ondan sonra bir abim var bugün misafirim. Ondan sonra onunla vakit geçirmem önemsiyorum, vakit geçirmek istiyorum. Allah razı olsun. Konuşacağımız çok meseleler var. Biz sizinle her gün beraberiz. Elhamdülillah. Bugün 3 ayet-i kerimenin tefsirini yapmış olduk. Yine yarım saat oldu. 27 dakika oldu.
Bugün bizi böyle biraz şey yapın inşallah. Allah sizlerden razı olsun. İstifade ettiniz inşallah. Az olmadı yani, normalde bir saat diye şey yaptık, size alıştırdık. Allah razı olsun. Bazen böyle şeyler olur. Ondan sonra bizim böyle her zaman misafirimiz olmuyor kardeşlerim. O yüzden Allah razı olsun inşallah. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. İnşallah siz de istifadeniz olmuştur. Allah Azze ve Celle bizi de sizi de sevdiği kullarının zümresine ilhak eylesin.